Göz çevremizde zamanın etkisiyle kırışıklıklar, sarkmalar, şişmeler oluşabiliyor. Bu değişiklikler bizim olduğundan yaşlı görünmemize, yorgun görünmemize sebep olabiliyor. Göz çevremizin güzel görünmesi için istirahatimize dikkat etmemiz çok önemli. Haftada yüz elli dakika spor yapmak, yeterince su içmek, aşırı güneşten korunmak ve özellikle koyu yeşil yapraklı sebzelerden zengin bir diyet, örneğin maydanoz, roka, dereotu gibi gıdaları tüketmek göz çevremizin güzelleşmesine yardımcı oluyor. Göz çevremizde eğer bu tedbirler yeterli olmuyorsa uygulanabilecek tedaviler de var. Eğer cerrahi bir tedavi istemiyorsak, göz kapağı sarkmalarımız, cilt fazlalarımız çok fazla değilse plexr lazer tedavisi uygulayabiliyoruz. Göz kapağı çevremizde gene çok fazla cilt fazlası, yağ fazlası, cilt kalınlığı yoksa, kırışıklıklar bizi rahatsız ediyorsa botoks tedavisiyle harika sonuçlar almak mümkün. Diğer yandan eğer göz kapağı çevremizdeki sarkmalar, kırışıklıklar, kalınlaşmalar çok fazlaysa o zaman cerrahi yöntemlerden faydalanıyoruz. Buna genelde blefaroplasti ya da göz kapağı estetik cerrahileri adını veriyoruz. Göz kapağı cerrahi tedavilerinin en önemli e, güzel yanı hastanede yatış gerektirmemesi ve her mevsimde uygulanabilmesi. Sağlıklı günler diliyorum.